Öncelikle Küçükçekmece Sefaköy'deyiz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz ve geleneksel olarak her zaman alışa olduğumuz bir süreçte tabii ki Türk Kızılay'ımızın yapmış olduğu onurlu, meşakkatli Küçükçekmece'de iftar çadırındayız. Şimdi burada kıymetli, birbirinden değerli hayırseverler, birbirinden değerli gönüllü insanları var. Burada değerli kıymetli başkanımıza mikrofonu uzatıp kendisini tanıtıp bugüne dair ve Ramazan sürecince burada yapılacak faaliyetler hakkında kendisinden bilgi alacağız. Sizi tanıyabilir miyiz başkanım öncelikle?
Taner Korhan, Başkan Yardımcısı. Türk Kızılayı Küçükçekmece Şubesi olarak yıllardır Sefaköy Atatürk Parkı metrobüs durağında her akşam hayırseverlerimizin katkılarıyla iftar yemeği gerçekleştirmekteyiz. Buradaki tüm yönetim kurulu üyelerimiz, Engelsiz Kızılay'ımız, Kadın Kızılay'ımız ve gönüllü gençlerimizle, Genç Kızılay'ımızla birlikte hizmet etmekteyiz. Bu yıl yeni dönemde Başkanımız Avukat Fatih Kerimoğlu başkanlığında 11 gündür burada her akşam yaklaşık olarak 1000'e yakın komşumuzla soframızı paylaşıyoruz. Meşakkatli ve zor bir iş ancak Kur'an-ı Kerim'de de buyuruyor, öncekilere oruç yazıldığı gibi size de yazıldı. Umulur ki günahlardan sakınanlardan olursunuz. Bizler de Ramazan'ın bereketiyle burada her akşam bu iftar sofrasını oluşturuyoruz. Sabah güne yoğun bir tempoyla başlıyoruz. Yönetim kurulunda ve buradaki çalışan herkes gönüllü olarak çalışıyor. Yemeğimizin kendi aşevimizde hijyenik, sağlıklı ve güvenilir bir şekilde hazırlanmasını sağlıyoruz. Her gün bir ana yemeğimiz var. Çorbamız, pilavımız, tatlımız ve suyumuzla, ekmeğimizle hazırlığımızı yapıyoruz. Akşam saat 5-5.30 gibi yemeğimiz buraya, çadırlarımıza geliyor. 6.30'dan itibaren de gönüllü gençlerimiz, Engelsiz Kızılay'ımız, kadın kollarımız ve gönüllü yönetim kurulumuzla beraber vatandaşlarımızı çok bekletmeden adeta evimizde misafir eder gibi masalara alıyoruz ve evimizde misafirimizi ağırladığımız gibi onlara servisimizi, ikramımızı gerçekleştiriyoruz. Bu yemekleri sıcak bir şekilde ikram ediyoruz ve her akşam yaklaşık olarak 1000'e yakın insana yemek vermek tabii ki zor. Hem lezzeti hem sağlığı yakalamak ama gençlerimiz ve gönüllülerimiz öyle gönüllü çalışıyor ki bugün 11. gün bitti ve bir kişinin bile üzerine yemek dökülmedi. İşte bu Ramazan'ın bereketi ve insanlar buradan kalkarken öyle bir teşekkür ediyorlar ki hem hayırsevere hem burada çalışanlarımıza hem de Kızılay'ımıza. Bu da bizim birliğimiz için, bizim beraberliğimiz için bize güç kuvvet veriyor. Tabii iftar öncesi de hep beraber yoldan geçenler, metrobüsten gelenler, trafikte kalanlar, parkta bulunanlar, esnaflarımız, hastalarımız da geliyor. Hatta geçen fark ettik, madde bağımlısı bir vatandaşımız da vardı. Biz soframıza onu da davet ettik. Onunla da aynı masada oturduk ve ezan-ı Muhammedi ile beraber hep beraber iftara başladık. Bu da bizim devlet olarak, millet olarak birlikteliğimizin en güzel örneğiydi. Bundan dolayı bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Gönüllülerimize, kıymetli yönetim kurulumuza, gençlerimize teşekkür ediyoruz. İyi ki Kızılay'ımız var, iyi ki iyi insanlarımız var.
Buradan tabii ki Bu hayırlı yolda, meşakkatli yolda emek veren, katkı sunan herkesten Rabbim hayırlı olmasını temenni ediyorum. Rabbim hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başkanım, burada birbirinden değerli gönüllerimiz var, hayırseverlerimiz var mı mikrofonu uzatabileceğimiz?
Genç Kızılay'ımız, Başkanımız Muharrem Taner de gönüllü çalışıyor.
Evet, başkanım siz de bir tanıyabilir miyiz?
Öncelikle herkese merhaba. İsmim Muharrem, soy ismim Taner. Burada arkadaşlarımızla beraber, yönetim kurulumuzla beraber her gün yemek dağıtıyoruz. İnsanlara burada kapımızı açıyoruz. Burada bir aile sıcaklığıyla baş başa kalıyoruz. Burada olmak hepimize güç veriyor, kuvvet veriyor. Bu hilalin altında toplanmak hepimizi mutlu ediyor. Bu mutluluğumuzu her insana yansıtıp birliğimizi, beraberliğimizi büyütmek istiyoruz. Rabbim birliğimize zeval vermesin, Kızılay'ımızı var etsin diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Başka